Kırın kapıyı.
Vurur bizi.
Sami abi kapıyı kırmazsanız ben vuracağım sizi.
Kır kır. Kırın babanızın kapısı nasıl olsa. Kırın da kış günü kapısız bacasız kalalım.
Sen buraya kaçarak ne elde edeceğini zannediyorsun baba?
Heh. Hüseyin bak bu bir duyulursa bir kulaklarına giderse yemin ediyorum silerler beni. Ben biterim. Bir şey söyleyeyim. Sen nasıl ben senden gizli saklı hiçbir şey yapamayacak mıyım ya? Sen bu işi nasıl çözdün?
Nasıl çözdüm acaba?
Nasıl çözdün?
Çünkü evi bizim şirketlerden biri kiralamış baba.
Atıf! Gerizekalı Atıf! Ya, ya bunu hiç araştırmaya mahal kalmayacak şekilde ben halledecektim ya. O senin gerizekalı kardeşin atladı ya cengaver gibi o Kerim. Kızı aldı, dağlara vurdu kendini filan. E, öyle yapmasa biz akşama kalmadan zaten onu bulup şehre indirecektik.
Öyle mi baba?
Evet.
Baba, kız hamile, hamile. Sen bir sürü silahlı adamla beraber kendi öz gelinini ve oğlunu kaçırttırıyorsun.
Yok.
Ba- baba, vallahi ben senin artık akıl ruh sağlığından şüphe ediyorum gerçekten. Bu senin işin değil. Bak, hayır, bu senin işin değil baba.
Hüseyin, o silahlar sahici değil ki.
Ha, <laughs> ben bunu bileydim daha önce, niye söylemedin ki bana? Baba onlar biliyor muydu acaba sahici mi değil mi? Baba bu nasıl bir mantık ya? Bu nasıl bir mantık?
Bunun mantığı şu bak ben sana anlatayım. Şimdi bunlar ikisi yalnız kalınca baş başa barışacaklardı. O onu dinleyecek, o onu şey yapacak falan. Neticede anlaşacaklardı. Neden? Baskı, baskı, baskı onları birleştirecekti. O şekilde düşündüm ben. Şeye de güvendim. Bizim kız Hülya hiçbir şeyden korkmaz ya. Korkma yani bu tür şeylere pabuç bırakmayan. Ama ne oldu? Bu sefer o da korkmasın mı?
Yalnız baba bu bir duyulursa var ya, bir duyulursa var ya bu baba.
Yok yok. Sakın. Sakın.
Baba şu, şu anda var ya beynim yanıyor. Hakikaten beynim yanıyor şu anda ya.
Yanmasın, yanmasın, yanmasın. Şöyle bak. Bu bizim yüzüme bak. Hüseyin yüzüme bak, kurban olayım. Bu bizim büyük sırrımız olacak. Öteki mesele var ya, aynı onun gibi. Büyük sır. Tamam. Tamam. Değil mi?
Yok baba.
Nasıl yok ya?
Ben bunu Kerim'le konuşmam. Bunu Kerim'le konuşmam lazım benim. Bu olmaz. Baba bak ne yapacaksın biliyor musun? Gideceksin karşısına güzel güzel... Baba dinle bak Allah'ını seversen de.
Yok yok.
Güzel güzel özür dileyeceksin. Zaten bu çocuk rahat durmaz. Vallahi rahat durmaz. Didik didik eder. Bir hafta içerisinde her şeyi öğrenir zaten.
Öğrenmez. Sor niye?
Neden?
Çünkü ben delilleri kararttım.
Bravo.
Kararttım. Of. Bu konuyu şöyle anlatacağız.
Mahmud'un intikamı. Mahmud, Mahmud'un intikamı. Bu şekilde servis edeceğiz haberi. Anladın mı? Mahmud'un intikamı. Şey, yuvamız yıkılır. Yemin ediyorum bak zaten araları kötü. O dingil Kerim gidecek, kıza yüklenecek. Diyecek ki sen babanla yıllardır zaten babamla ikiniz benim altımı oydunuz. Hep hayatım boyunca bana oyunlar oynadınız falan filan. Şöyle yapacağız. Zaten o şey meselesi var ya. Aynur, Aylin, Aylin, Aylin meselesi daha yeni atlattık bunları.
Aylin, Aylin.
Şöyle yapacağız bak. Ben birkaç gün hiç buradan dışarı çıkmayacağım. Kimse yüzümü görmeyecek. Sen de gideceksin, evde vaziyetleri ayarlayacaksın. Ya ben senin babanım. Ben senin baba... Sen benim bu kadar küçük bir sırrımı saklayamayacaksan o zaman ben de ömür boyu hakkımı helal etmiyorum sana Hüseyin. Tamam, bundan sonrasını sen düşün gari.
Sen de bunu yapma ama.
E,
Sen de bunu bir daha yapma baba.
bir daha yap.
Baba insanların hayatına karışma.
Amenna. Tamam. Son. Bu sondu zaten, söz veriyorum. Bir daha ben kimsenin hayatına... <laughs> Zaten benim çok moralim bozuldu Hüseyin. Yoksa bir şey olsaydı. Ya toruna bir şey olsaydı karnındaki.
Ya.
O kadar moralim bozuldu ki vallahi sesim mesim hep neticeme kaçtı.
Tamam yapma sen de böyle yapma şimdi.
Yalnız
Ya yapma böyle yapma şimdi. Ya böyle biliyorsun yumuşak karnımı oraya git. Yapma Allah.
dilim damağım kurudu ya.
Çay koyayım mı?
Koy bir çay koy.
Vallahi sana inanamıyorum baba. Sana inanamıyorum yani.
Benimki açık olsun.
Biliyorum.
Ah ah.